Yaman kalk. Kalk kalk.
Ölüyorum lan.
Yaman.
Ne ölmesi lan? Dur lan dur, daha yeni kavuştuk lan. Kardeşim.
Bizim götürmemiz lazım. Yetişemeyecek yoksa.
Ferit. Abi gel abi gel abi gel kardeşimiz ölüyor gel. Yaman!
Yeni analizimden herkese merhaba arkadaşlar. Kalp Yarası otuz ikinci bölümde izleyicilerine veda edecek. Kalp Yarası yeni bölümünde neler olacak? Ferit babasının katilini bulmaya yaklaşmış durumda. Yaman dizide ölecek. Ferit Ayşe'nin kaybolmasıyla daha da sarsılır. Feraye'nin gelmesiyle Sancakzade konağında dengeler değişir. Ayşe ve Ferit dört gözle bekledikleri bebeklerini kucaklarına alacaklardır. Feraye Pınar ve Bahtiyar Ayşe'ye yaptıklarını er ya da geç cezalarını ödeyecekler. Hande bu finalde ölerek dizimize veda edecek. Yaman ve Betül tekrar evlenme kararı alacaklar. Analizim bu kadardı. Dizi final etmesin diyenler kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.